Gençler, bebeklerimizle Minecraft oynuyoruz serisinin tam tamına 4. bölümüyle karşınızdayız. Bu seriyi normalde tek video yapmıştım ama yorumlarda o kadar beğendiğinizi yazmışsınız ki ve like butonunu kırmışsınız. Ben dedim ki bunu seri halde getirelim. Yepyeni bölümde görmüş olduğunuz gibi çocuklarımızla karşınızdayız derken bir sorun var. Emad'ın çocuğu neden Emad? Oğlum babam diğer taraf. Ya
Baban herkes velisinin yanına geçsin.
Iron Man oğlum bak. Bak sonra kayboldum diyorsun bana.
yemin ediyorum. Yemin ederim armut dibine düşüyor kelimesi gerçekten burada %100 doğru olduğunu görüyoruz. Emad'ın çocuğu da Emad gibi yarım akıllı arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın.
Iron Man! Neredesin sen?
Yaramaz.
Hayır ben burada. Arkadaşlar daha fazla bu serinin gelmesi için lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz eğer
<laughs>
Gel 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 gel.
siz de o beleşçi tayfadan biriyseniz oğlum ne yaparsın onları? Var mı yanında yine bir motor bir şey aletleri <laughs> göster bakayım. Hayır o olmaz. Abonelerimize biz kalp kaldır onu sakla olma.
Abone olmayanlara diyor. Abone olsunlar hemen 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 olsun herkes.
Evet bak bak bak. Oğlum güzel, iyi güzel bugünkü gibi. Yemin ediyorum babasının oğlu. Yemin ediyorum.
İşte benim oğlum, işte benim
Aç işte.
Yemin
<laughs>
oğlum.
ediyorum
Aynı
Yürü be
babasının.
babası.
aslanım benim.
Aynı baba. Nasıl kaçıyor?
Arkadaşlar bugün hazırsanız ilk parkurumuz Wipeout parkurumuz.
Nasıl kaçıyor?
Burada görmüş olduğunuz gibi çocuklarımız, yani benim çocuğum değil onların çocukları yumruk duvarından yumruk yiyecekler ve ilk <laughs> Çünkü benim çocuğum
Senin çocuğun neden yemiyormuş yumruk duvarından?
Çünkü o zaman da çok yedi.
güçlü. Ya kes sesini.
<laughs>
Oo.
Bunu ilk iki bitiren Survivor parkurunda oynar. Üçüncüyü almıyoruz. Ona göre
Aha.
İlayda sen de kızım.
söylüyorum. Eymen oğlum hazır mısın? Ya bu çocuk yine niye ninja kaplumbağa gibi oldu, kafasına bunu geçti. Burası vay.
Aslanım benim be, yürü be spor aletleri.
Saksı saksı benziyor.
Yanımdaki ezikleri alın yanımdan diyor. Vay İlayda'ya bak, iki yarış kazandı.
Ya işte İlayda'cığım, İloş'um benim hadi.
İki yarış kazandı. 3, 2, 1 başla.
Yürü be
Başlayabilirsiniz.
İlayda
aslan oğlum benim
Oğlum,
sen de İlayda.
be.
oğlum, oğlum sihirli çubuğun yanındaysan vur onlara.
Oğlum sen aslansın.
Oğlum vur onlara.
Koçum yürü
İlayda sakın dokunma.
Lan Eymen ne yapıyorsun seni Allah
yürü.
İlayda düştü kötü işte kötü o.
neyse. Aha, aha, aha.
Allah dur ben suya düştüm.
İlayda boyun yetiyordu İlayda.
Allah geri gel. Hadi Eymen, hadi Eymen yapma bu. Eymen geri, Eymen geriden başla.
Aha düştü.
Eymen geriden başla, geriden başla, geriden başla.
Babası gibi hilecilik yapıyor.
Hepsi düştü, hepsi düştü.
Evet hileci, gerçekten hileci.
Ulan Eymen git geri. O hepsi dayak yiyor.
Ya oğlum.
Oğlum bekle, oğlum sabret.
Bekleyip geç sabret kızım
Oğlum sabırlı ol.
Koş koş.
sabret.
Yürü be
Koş. Koş.
Kız seni Allah
yürü be.
Lan oğlum.
kahretmesin.
Düz yerde nasıl yürüyorsun Eymen? Koş. Puh, Allah seni etsin.
Iron Man bütün yumrukları
İlayda!
Eymen koş.
sen yiyorsun oğlum.
Eymen bek. Oğlum Eymen.
İlayda saçını uzatırsan öyle olur işte.
Eymen koş. Eymen dur Eymen.
Yürü ay.
Alttakine çarpıyorsun anlıyorum da üsttekine niye vuruyorsun çocuğum sen rahatsız. Dur.
Yürü yürü oğlum yürü.
<laughs> Ucundan değdi.
Eymen.
<laughs>
Ulan bu çocuk hile mi yapıyor Iron Man?
Lan gidiyor gidiyor.
Iron Man oğlum geçiyor.
Yürü be yürü be aslanım oğlum benim be.
Koş koş koş. Aferin oğlum.
Ya İlayda sen niye gaza geldin
Oğlum oğlum
Koş.
geçtin ya?
oğlum git vur onu.
Hayır.
Şu demirleri.
Hayır yapamazlar.
Lan niye gaza geliyorsun sen?
İlayda yüzerek geç, yüzerek geç, yüzerek.
Niye gaza geliyorsun? Eymen çubuk yok mu yanında? Vursana şunları oğlum.
Koş oğlum.
Aynen. Aynen İlayda. İlayda hadi yaparsın
Eymen daha.
Benim oğlum be benim oğlum be.
İlayda.
Eymen Iron Man gidiyor Eymen.
Eymen.
Vallahi gidiyor.
Eymen de sen de ümidi
Vallahi gidiyor.
İlayda kızım sen de.
kestin. Eymen.
İlayda sen de.
Aa düştü.
Hadi.
Düştü. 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 Geri gidecek. Aa İlayda bitiriyor.
Düştü düştü.
İlayda.
İlayda hadi İlayda kızım. Annem
Hadi.
Hayır.
gibi yapma sakın.
Atlayamadı sonunda.
Aynen gibi yaptı. Hayır.
Hayır yaptı. Lan Eymen.
Nereye nereye?
Eymen nereye Eymen? Nereye gidiyor?
Benim oğlumu görüyor musun? Ne kadar atletik, sportif.
Iron Man birinciliğe gidiyor.
Yürü be.
Iron Man. Oo.
Atladı. Hayır hile.
Birinci.
Basamağa atladı. Şuraya atladı. Direkt oraya atladı. Yanlış. O zaman İlayda da geçerdi.
Evet.
Yanlış yaptı.
Evet yanlış yaptı. Git başla.
İkisine de basması lazım. <laughs>
Başla başla.
Oğlum koş, oğlum koş.
Hadi Burak'a.
İlayda hadi.
Burak'a.
Şansı var İlayda. Hadi kızım.
Hop. Çok güzel. Hadi. Hadi. Lan hadi.
İlayda hadi. Hadi İlayda.
Lan! At Emat. Çocuğu.
İlayda! İlayda! İlayda kızım benim be.
İlayda birinci oldu. İlayda.
Ya İlayda.
Eymen. Eymen koş geri koş. Eymen geri koş.
Kolaydı.
Eymen geri koş sana.
Ya oğlum.
Eymen koş geri, gözünü seveyim.
Koş.
İlayda birinci.
He.
Oğlum.
İkincisin. İkincisin.
Oğlum git.
Al sana hamburger aldım. Al.
Aa!
Muhteşem bir ikincilik geliyor.
Iron Man. Şu senden mi düştü Iron Man?
Hayır.
Şurada.
Çok iyisin.
Geçemedi.
Hayır. İkinci benim oğlum be.
Hile yaptı diyor.
Eymen.
Hile yaptı. Eymen itiraz ediyor.
Eymen neredesin?
Ben de gördüm hile yaptı.
Eymen. Ne yaptı? Nasıl hile yaptı?
Ne yaptı? Kim ile yaptı?
Söyle bakayım.
Bilmiyorum. <laughs>
Eymen neredesin? Puh kalıbına saklan orada. Orada saklan. Wipeout'u aldık götürdük, çocuğun yaptığı harekete bak. Yürü. Eymen kostüm giydiğin zaman görünmeyeceğini mi sandın ha? Ha rezil. Hem Wipeout'u bitiremedi.
Kurabiye mi buldun sen?
Yürü sen yürü.
Sen kurabiye mi buldun?
İlaydacığım. Yine bana elmas mı getirdin yoksa canım benim? Yok getir Allah seni.
Hayır.
O zaman İlayda'ya hediye vereyim. Hakkını bana versin. İlayda verir misin sana hediye verse? Hakkını verir misin? Ha vermek ister misin hakkını? Olmaz diyor.
Olmaz.
Oğlum verme hediye.
Ezik olduğunuzu kabul ederseniz belki.
Oğlum kötü bir hediye ise şeye ver.
Oğlum at onu bana. At az öncekini.
Iron Man'e ver. Iron Man'e ver. Iron Man'e. Iron Man. Olsun yine de ben iyi bir...
Bak.
Aa, İlayda dur.
Biz burada yarışırken sen yanında vın vın yap.
Aa hediye.
İlayda'ya hediye. Ne var İlayda hediyenin içinde? <laughs> Tavuk eti var. Aferin oğluma benim.
Vur.
Aferin. Gençler bebeklerimiz şimdi Survivor parkurunda yarışacak. Bu parkur aşırı derecede zor. Iron Man'den bir isyan var. Ben pembeyi istiyorum.
Biz pembe istiyoruz.
Hepsini ben kazanacağım bütün oyuncular. Değişir misin İlayda?
Kazanmasan da sen benim birincimsin kızım zaten.
İlayda değişmek istemiyormuş İlayda değişmek.
Nasıl iste? Kızım geçsene şunu.
O zaman
Pembe var ya.
Ya benim kızım da pembe seviyor.
sus. Sus.
Ya biz de pembe seviyoruz.
<laughs> 3
Centilmen ol biraz lan.
Kavga çıkar. <laughs>
3 2 1 başla.
Çocuğun.
Hadi bakalım.
Yürü be
Hadi
2
oğlum.
İlayda, hadi İlayda.
Aslansın sen.
İlayda.
Kaybedersen de sıkıntı yok.
İlayda geride kaldı.
Centilmen bir insan ol.
İlayda geride kaldı. Iron Man çok büyük hızla gidiyor.
İlayda.
Iron Man.
Aslanım benim.
İlayda hadi.
Iron Man'e bugün ne oluyor? Geçen bölümde
Hadi İlayda, hadi İlayda.
Oğlum bekle biraz, bekle dur o da gelsin.
Eymen'di. Oğlum ne yapıyor? Bu çocuk bastı gaza gidiyor.
Bu çocuk ne oluyor orada, ne olur?
Çık.
Lan ya vurma.
Çıkamıyor sudan. Sudan çıkamıyor.
İlayda kızım koş.
Sudan çıkamıyor çocuk.
Ne çıkamıyor muymuş?
Sudan çıkamıyor. Çıktı. Burada bebek yazacaksınız.
Oğlum sakin sakin yap. O daha gelemez.
İlayda'yı kaybettim. Ha geldi, İlayda geldi.
İlayda dur.
Geldi geldi, hızlı ol.
İlayda onları kır. İlayda kır onları. Kır İlayda. İlayda kır, bebek yazacaksınız. Hadi bak.
Oğlum bebek yazacaksın.
O onu yazmayı bilebilir mi ki o? Ha?
B B B E.
İlayda hadi İlayda.
Helal be.
Hayır.
Ya nereye koyuyorsun?
Koyamadı. Yazı.
Eymen kırma, Eymen koy onu.
Hadi İlayda.
Hadi.
İlayda koydu, bitirdi, bebek yazdı.
Eymen koymadı.
İlayda Emir.
Lan Eymen
Atışa geçti
Eymen koy.
aldı
İlayda.
Eymen koy.
bizimkini.
Tamam, Eymen orada haksızlık. Hey! Dur lan!
Yürü.
Dur kız! Kız dur! <laughs> Oradan bat ya. Hayır. Iron Man kazanan. Kız sen...
Ne yaptı?
Kız geldi buradan attı. Buradan atacaktı atışı. Sen ne yapıyorsun? Sen nasıl ya?
Söylemediniz amcası söylemedin amcası.
Nasıl söylemedim? Burada kocaman yer var.
Yer var yani.
Neyse neyse. Bir kerelik de onlar kazansın kızım, boş ver.
Neyse, kupa nerede? Kupayı hediye et onlara.
Arkadaşlar bugün ne oluyor bilmiyorum ama bu çocuk video dışında server'a girip bunları denedin mi lan?
Spor yapıyor.
Doğruyu söyle. Hızları almışken minnoş kaçırmacı oyunu oynayabiliriz. İster misiniz?
Minnoş kaçırmaca mı?
Minnoş kaçırmaca mı kurtarmalı mı?
Minnoş kaçırmacı, minnoş kurtarmacı oynatacağız bu bölümde sizlere.
Yupi.
Gelin bakayım.
Ben niye İlayda gibi seviyorum?
Bebekler buraya girsin. Aileler yukarı gelecek.
Bebek hissedenler girebilir.
Aileler yukarı geliyor. Şimdi gençler herkes kendine bir renk seçsin.
Geliyoruz, geliyoruz.
Herkes kendine bir renk seçsin hızlı bir şekilde.
Oğlum pembeyi al.
Tamam. Iron Man ilk pembeyi yazdı.
Kavga çıkacak orada.
İlayda sen kırmızıya gidiyorsun.
İlayda arkadaki o da pembeye benziyor. Bak git koyu pembe.
Şimdi ortadan size tavuklar gelecek. En fazla tavuğu kendi kafesine sokan oyunu kazanır. Benim oğlum en fazla tavuğu alınca oyunu bitireceğim. 3, 2, oğlum hemen ortaya koş. 3, 2, 1 başladı. Evet, yakalayın bakalım. Yakalayın tavukları.
Hadi yakala yakala kızım hadi.
Kapat
Yakala yakala yakala
En iyi
bunu, kapat.
yakala yakala.
bildiğimiz iş, en iyi bildiğimiz iş.
Hadi hadi oğlum hadi.
Hadi aslansın.
İlayda sana doğru geliyorlar
Hadi.
Yürü oğlum.
Hadi oğlum.
bak, sana doğru geliyorlar hep.
Hadi. Hadi yapabilirsin. Eymen bari bunu yap çocuk.
Iron Man, Minnoş, Iron Man, Minnoş.
Hadi İlayda.
Oo, İlayda bayağı bir doldurmuş arkadaşlar, görmüşsün.
Eymen yanlışlıkla öldürürse falan bilemiyorum.
Iron Man duvara aldın, söktün götürdün.
Iron Man duvarı söktün oğlum, ne yapıyorsun? O aldı geri koyuyor duvara.
Ha?
Hadi. Hadi arkadaşlar
Haydi
Hadi İlayda kızım.
biraz.
oğlum, haydi oğlum, bir sürü oldu.
Ya ne yapıyor?
Eymen Eymen!
Eymen ne yapıyor? Eymen!
Eymen! Eymen hile yapma. Eymen, Emad koş, şeyi yangını söndür Emad.
Hileci babasının oğlu.
Lan yangın var, teknik destek. Viu, viu,
Durun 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 tamam.
Ya öldürüyordu, hayır.
viu, viu.
Eymen yok ya, ölmüyor orada hiçbir tane. Devam devam devam.
Tehlikeli cis.
Öldü, gördüm, dumanını gördüm.
Ya bir şey olmadı. Emad! Emad geri gel. Emad geri gel. Emad geri gel. Vallahi diskalifiye ederim.
Öyle bir şey, ben minnoş kurtardım.
Arkadaşlar son 10 saniye. 9, 8, 7, 6.
Hadi oğlum, haydi oğlum.
Oğlum kötü bir şey yap. 5, 4, 3. Oğlum git on. Onlara değil lan. Bizimkilere bir şey yapma. 2, 1.
Topla hepsini, topla.
Ortadaki... <laughs> Hayır!
Bitti, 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 bitti. Bitti, dur, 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 dur.
Ne yapıyor bu?
Hayır!
Dur.
Hayır! Kavga çıktı.
Lan dur, dur, dur.
Ya psikopat çocuk ya.
Dur, dur, dur.
Ya gerçekten Burak Han'ın çocuğu ya.
Yapma. Eymen dışarı, Eymen dışarı, Eymen dışarı.
Burak nasıl bu kadar sana benzeyebildi bu çocuk ya?
Eymen dışarı. Eymen seni affetmeyeceğim. Ben kurabiye çocuğum ama. Kurabiye çocuk dışarı o zaman. Şimdi burada kaç tavuk var? Şöyle ölçeceğiz. Eymen kılıcını ver babacığım. Ver bakayım.
Ya.
Ver bakayım babacığım.
Ya öyle ölçme yok. Ben sayarım. Bana bırakın ben sayayım.
Şimdi bu dışarıdakileri başkaları öldürebilir mi? Bir dakika. İlayda'nınkileri sayıyoruz şimdi. Şöyle bir katliamı çıkartıyorum arkadaşlar. Bakalım İlayda kaç tanecik öldürebilmiş.
Ya hayır ya.
Oo maç. Dışarı kaçan varsa bizim sorunumuz değil arkadaşlar.
Öldürmüş.
Onları yapabilecek bir şeyim yok.
Dışarı kaçan yok, merak etmeyin.
Dışarı kaçan yok mu? O zaman İlayda hazırsan söylüyorum seninkileri. Şu anda 19'u geçtik yani bayağı bir. Hatta 21 oldu.
İlayda ya. İlayda bakma kızım, psikolojim bozulacak.
23.
Bakma anneciğim.
23 tane İlayda şey yapmış, tavuk toplamış, tebrik ediyoruz.
Yürü be.
Burada elime 4 tane hazır tavuk geldi. Bunları Eymen öldürdüğü için sayıyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Ya bizimkisinde de vardı, aldılar.
Yürü be, yürü be.
Sizinkisinde yoktu o zaman, koysaydınız oraya, ne yapalım?
Allah.
Ne yapalım?
Ben buraya
Oo, İlayda kaçtı. İlayda kaçtı. Oğlum bu gelip koyuyor, sayılmıyor.
yanlışlıkla girdim.
Sayılmıyor. Ben diyorum bu nasıl burası artıyor diye. Bu çocuk diskalifiye.
Kim koyuyor?
Sen koyuyorsun. Seni saymıyorum Ema.
Ha yok, ben bir tane koydum.
Ne bir tanesi be, sayılmıyor. Hayır.
Ben bir tane koydum, nasıl sayılmıyor?
Diskalifiye hile yapmaya çalıştığın için diskalifiye oldun.
Iron Man diskalifiye oldu. Hilal'cim başka blok varsa buraya koyar mısın arkadaşım, rica ediyorum.
Var arkadaşım, koydum.
Alın şunları, 23 tane tavuğu. Bunları saymıyoruz. Burada bir tane ölmüş vardı. Anladığımız kadarıyla arkadaşlar bu yarışın kazananı İlayda.
Kızlara İlayda.
İlayda oluyor çünkü burada o kadar tavuk çıkmayacak.
Tamam.
İlayda devam edelim başlamışken bence.
Hayır hayır hayır. <laughs>
Başladığımız işi bitirelim arkadaşlar diyorum.
Ya.
Ve ne diyor? Ne yazmış? Ha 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 Buğra amca bende ne kadar çıktı? Oğlum baban hile yaptığı için sendekileri saymıyoruz Iron Man'cim. Yani
Oğlum bunlar hileci, bunlar haksızlıkçı. Gidelim biz.
bugün bebeklerimizin performansı çok farklı arkadaşlar. Çünkü Iron Man'den beklemedik bir performans. Eymen'dense çok rezil bir performans. Su mu sıkıyor bu? Hayır oğlum, gelin şimdi. Şimdi sırayla 10 saniye içinde en fazla kim camı vuracak yapacağız ama sırayla tek tek.
Atış mı yapacaklar?
Evet, ilk olarak İlayda'dan başlıyoruz.
Aa.
Çünkü geçen oyunun birincisi İlayda oldu.
Gel oğlum gel.
İlayda'cığım ince camlara
İlayda sen de.
Yanımda dur.
hazırsan 10 saniyen var. Başlayacaksın. Başla. Hadi bakalım, İlayda şu an bir tane kırdı.
1
Evet, ikinciyi de kırmaya çalışıyor. 5 saniyesi kaldı. Mermi bitti kızım.
2 3
3, 3'ü vurdu.
Burak'a.
4'ü vurdu.
4
Son 2 saniye.
Aşağıya azıcık aşağıya.
1 ve 0. O sonuncuyu da vurdu.
Ben oldu, vurdu.
Vurdu vurdu. Kaç tane vurdu İlayda?
Helal be.
1, 2, 3.
5 tane.
Ne 5 ya? 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 tane. İlayda seni tebrik ediyoruz. Ulan tipsiz. Sıra sende, sana 5 saniye veriyorum. Bugün 2 tane.
Tipsiz, hayır öyle bir şey yok. Hile yapma bu arada. Ben çocuğumla bir kısa konuşma yapacağım. Oğlum sen Valorant'ta platsın. Senin kolun var.
Nasıl orası?
Bunlar sana vız gelir tıs gider.
3, 2, 1.
Aslanım benim, koçum benim, yürü be. Vur onları, vur, indir.
Başla. Başladı. Başladı. 9, 8, 7, 6,
Vuramıyor, vuramıyor. Vuramıyor, hiç vuramadı.
Daha hızlı vur, daha hızlı sık.
5, 4, 3,
Hayır. Hayır.
Sağdakileri vur. Yukarı.
2, 1.
Helal. Yürü be.
Bitti. Bitti. Bitti.
Kaç tane vurdu ya?
Bitti. Kaç tane vurmadı? Bir tane vurmadı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
İlayda. Eline yakışmamıştı zaten, boş ver.
8 tane vurdu. Vay be. Seni tebrik ediyorum atam. Ulan. Sırada benim minnoş oğlum var. Oğlum hazırsan sana 30 saniye veriyorum.
Minnoş mu?
3, 2, 1. Başla oğlum. Vurursun hepsini. Oo, benim oğluma bak.
Evet.
Benim oğlum nasıl vuruyor?
Oo.
Helal koçuma.
Ha?
Helal oğluma.
Oo!
Oy. Oğlum son 3, 2, ben ne sıkıyorum?
Babası da sıkıyor.
1. Hadi oğlum sağ altta kaldı. 1.
Ne bir ne bir.
Oo! Hepsini kazandı.
Bir dakika, ben anlamadım. Bir şey oldu ama.
Hepsini vurdu. Hepsini vurdu.
Ya Hilal abla,
Ya
Ben ya
yapılan basit.
benim kazana.
görmedim mi?
Biraz 15 saniye mi oldu? İlayda sana verdiğim süre daha fazlaydı farkındaysan. Farkında mısın? Sen de hep konuştun.
Yalan, yalan.
Başka bir hile vardı.
Yalan diyor.
Başka bir hile vardı.
Ayıp diyor.
Neydi hile?
Hiç hile bile bir şey yoktu.
Yalan.
Ne hilesi? Oğlum hile mi yaptın? Doğruyu söyle babacığım.
Anca hile hurdayla.
Babacığım hile mi yaptı?
Evet baba.
Hayır diyor tabii ki de. Benim oğlum yapar mı? Bugünün...
Oğlum yapmadı zaten, sen yaptın.
Bence de ayrı merak etti de neyse.
Ben ne yaptım? Ne ayrı merak etmesi ya?
Teyzeciğim boş ver.
Ne hak etmesi?
Neyse neyse ya.
Oğlum seni...
Aa, İlayda hediyesi var.
Bak İlayda'ya çiçek atıyor.
Oo.
Çünkü hak ediyormuş.
Ya yine... Oğlum yok mu lan yanında havalı mavalı bir şey hediye? Ha versene. Al şunu ver. Bence ne havalı hediye. Git. Oo pasta. Oo. Bak.
Oo, İlayda neler almış yapmış getirmiş.
Aferin oğlum ver. İlayda ile tavuğunu paylaş. İşte öyle. Tavuk döneri ver ki.
Ya işte.
At. Oo. Kız ne yapıyorsun sen? Sen PvP'ci mi olacaksın? Al öyle yaparsan balık tut. Lan ne yapıyorsun? Bu kız
Hamsi tutuyor.
Sazan bu. <laughs>
<laughs>
Ver lan, o bizim arabamız. Bunu geçen bizim evden çalmıştı. Bizden geçen düdükledi ya bu arabayı bu çocuk.
İlayda gel mımıncılık oynuyor.
Bugünün son yarışması TikTok evine gideceğiz şimdi.
Neyse.
En güzel TikTok'u çeken bu yarışmanın kazananı olacak. Hazırsanız TikTok evine doğru gidelim. Sırada final oyunumuz var arkadaşlar. En güzel TikTok'u çeken kazanacak. Jüride yalnızca Buğra K var. Yani ben varım arkadaşlar.
Hayır.
Al işte, al işte.
Çünkü kanal benim, video benim.
Çünkü hilecisin.
O yüzden yine ben kazanacağım.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Eymen Allah. Oğlum sen...
Çok belli.
Ya bu çocuk niye bir bölümde aklı çalışıyor, bir bölümde çalışmıyor?
Gel İlayda eve gidelim. Gel annem, gel biz gidelim.
Niye sen de... Hayır hayır hayır. İlk dansını yapması üzere Iron Man'i sahneye, vın vını sahneye davet ediyoruz.
Oğlum yürü be, yürü, vın vın dansı yap.
Hadi hadi Iron Man. Hazırsan 3, 2, 1, sahne senin Iron Man. Oo, babası gibi kıvırıyor.
Aslanım benim.
Oo, oo, ayaklar harekete bak.
Oo, hareketlere bak. Oo, nasıl hareket bunlar?
Bak bak.
Efsane.
Bak bak.
Bunlar ne
Oo!
Döndü o.
böyle? Oo, berbattı, hiç beğenmedim bu arada.
Muhteşem bir
Baba
Yo, ben çok güzeldi.
danstı.
baba sana ne yapıyorum? Yürü! Oradan diye sana buradan bir hareketi. <laughs> Beğenmedim ben diyor. Sırada İlayda var. İlayda'cığım çık bakalım.
Hadi prensesim, hadi minnoşum, hadi.
Hadi bakalım. İlayda sahneye çıkıyor.
Hadi
Sahnede
Çok umutluyum.
bakayım.
İlayda başlayabilirsin istediğin zaman. Oo, oo, oo,
Oo.
Renkli oo.
havaları çılgın kız
Esnekliğe bak be,
Bak
İlayda.
helal be.
bak.
Çılgın.
Oh
Oo,
Öpücükler falan atıyor. Efsanesin
İlayda nesin sen? Çık çık. Oo, tebrik ediyoruz İlayda'yı.
Hadi bakayım. Aferin, alkışla,
Çok güzel değil diyor. Bence de oğlum çok güzel değil.
Aynen annesi.
Oğlum ne yaptın sen? Söyle yap bakayım bir daha oğlum babacığım. Yani beğendim de beğenmedim dedi. Buna baksana, şak şakçı hemen geldi burada. Şak şakçı.
Bak çok beğenmiş, hala alkışlıyor çocuk.
Babasının oğlu, babasının oğlu. Eymen'cim sen dur canım benim. Gelebilirsin oğlum. Sahne sene şimdi kirlenmiştir, şey olmuştur.
Ay. Ya abla bak arka ne kadar güzel bir manzara.
Eymen'cim hazır olduğunda izleyin. Seni var vururum Emad. Eymen'cim
<laughs>
Ben de bakıyorum ya.
jüri zaten benim, başlayabilirsin oğlum benim. Hadi. Oo, dım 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 dım. Oğlum küçük
Bu mu dans?
Bu kadar mı?
kameraya yere. Eymen, Eymen rezil etme bizi.
Harika, süper, en güzel bu.
Eymen.
Oo.
Oo, o hareketi bir daha istiyorum. O hareketi bir daha istiyorum.
Bu kadar mı?
Oo, bu kadar mı? Şimdi babasıyla şey yapacak. Neydi ona da? Evet, babası da şu an <laughs> onunla birlikte dans edecek
Al işte.
Dans edin.
tabii ki de. Ya Emad sen kendi yaptığına bak ya. <laughs> Hadi hep birlikte dans edelim. Bu yarışmanın kazananı videoyu izleyen arkadaşlarımız olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bundan önceki videolar ekranda. Hoşçakalın be. Oğlum çok güzel lan. <laughs> Emad sen de dans et.
Ay.
Bye bye.
Oh yeah.